Webmantv kanalından herkese selamlar dostlar. Ben Akif Orhan, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. A101 aktüel ürünleri arasında yer alan Piranha mobil vantilatör adlı ürünü inceleyeceğiz arkadaşlar. Modelimiz 5402 mobil Fan One diye geçiyor. İkisi bir arada arkadaşlar. Micro USB artı iOS. Ben bunu Type-C de vardır diye aldım ama Type-C dönüştürücüyle büyük ihtimal kullanabiliriz arkadaşlar. iOS ve micro USB üzerine kullanılıyor. Powerbank'iniz varsa yolculuğa gideceksiniz. Powerbank <laughs> telefon çaldı, kusura bakmayın. Powerbank'iniz varsa ve yolculuğa gidecekseniz arkadaşlar bu sizin için gayet iyi bir şey. Şimdi ben bunu arkadaşlar kutu açılımı yapacağım ve efendim şöyle nasıl açalım? Bu fiyatını soracak olursanız 10 lira arkadaşlar, gayet iyi. Yani yolculuğa gideceksiniz, alın kullanın abi. Umarım bir sıkıntı olmadan açarız şunu şöyle. Biraz kutusu şey, siz bunu bıçak yardımıyla açabilirsiniz. Ben tavsiye ederim makasla açın. Ben şu anda böyle açıyorum ama yani bunu artık köpekler de havlıyor dışarıda arkadaşlar, memleketteyim. O yüzden videolar bazen aksayabiliyor, kusura bakmayın. Yani abone değilseniz abone olun siz bir. Serinletme şeyine bakacağım şimdi. Zaten bisikletle geldim. iOS ucunun olması gayet güzel. O hoşuma gitti. Şöyle efendim. Hop. Pervanesini kırmayak da arkadaşlar. Aman. Aman pervaneyi kırmayalım. Şöyle. Efendim fanımız böyle bir şey, küçük bir motorlu arkadaşlar. Helikopter pervanesi gibi. Bakın bu böyle. Şuna aslında hiç gerek yokmuş. Bu zaten bunu dönüştürmek amaçlı böyle yapmışlar ama ben bunu Type-C'ye dönüştürebilirim. Type-C'ye dönüştürme aparatı alarak böyle dönüştürebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ben bunu telefona takacağım ve nasıl çalışacak merak ediyorum. Hazır mısınız? Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi takıyorum. Oo. Güzel. Şunu şöyle yaptık mı? Arkadaşlar şöyle bir bakın. Görüyorsunuz değil mi? Bu şekilde telefon vantilatörü arkadaşlar. Şöyle serinletiyor mu? Yani serinletiyor, yolculuk için gayet güzel ama telefonunuzun şarjını yer, o yüzden powerbank'e takmayı unutmayın. Yani mobil vantilatör abi. Powerbank alırsın, takarsın, açarsın. Fıstık gibi kullanırsın şöyle. Taşıması kolay. Çantanın cebine koyarsın. Serinlemek istediğinde böyle. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle de çıkarırsınız. Bakın gördüğünüz gibi. Ben de iOS cihaz olmadığı için iOS'u deneyemeyeceğim. iOS'ta nasıl bir şey olduğunu. Şöyle iOS'un portlarını da gördünüz. Pervane böyle güzel küçük bir motoru var. Dayanıklılık testini falan bilmiyorum. Yani 10 liralık bir üründen arkadaşlar kullanat olur büyük ihtimal. O yüzden Piranha'nın bu ürününü sizinle beraber test ettik ve kullandık. Type-C telefonlarda da çalışacağını umuyorum. Çünkü bu micro USB Type-C'ye dönüştüren aparatlar var. Onlar şarj iletiyor. Şarj ileten kablolar, aparatlar buradan gücü iletir. O yüzden siz gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz böyleydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Fazla sesi de yok. Çok iyi. Siz de alabilirsiniz. Hoşça kalın. Webmantv ile kalın. Instagram'a Akif Orhan 0 mutlaka takip edin. Bay bay.